Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir bir video hazırladım arkadaşlar yine. Bugün sizinle birlikte beslediğim hayvanları göstereceğim. Bunun ikinci şeyini de göreceksiniz yani. Burada şu anda e, karada yürüyebilen, yani kuş gibi hayvanlar, neyse ya işte tavuk gibi. Tavuk, hindi, sonra bıldırcın falan, onları göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle şeyler var. Arkadaşlar bir de buradan Japonlara yine özür diliyorum. Japonları yanlış demiş. Burada arkadaşlar e, civciv türlerinden var işte. Civciv. Görebiliyor musunuz? Hiç bilmiyorum şu an kameraya. Hatta görebiliyorsunuz. Bakın şurada anneleri var. Evet arkadaşlar, birinci hayvanım buydu. İkinci hayvanıma geçiyorum. İkinci hayvanım arkadaşlar burada. Bakın e, durun size şöyle göstereyim. Böyle size göstereyim. E, sonra arkadaşlar size şunları göstereceğim. Şuradaki çokça yemek yiyen, çok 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 yemek yiyenleri göstereceğim. Ne olduğunu bileniniz vardır yani, bunu ne, ne demesin yani, hindi. Yani bazıları diyor bu ne lan diyor. Hindi olduğunu da bazıları bilmiyor. Arkadaşlar şu sinekler bizim değildir. Yaz geldi, çiçekler açtı diyorlar. Biz de şu anda ee, arkadaşlar tavuğu gösterdiğim için bir daha göstermeyeceğim. Şurada tavuk işte, bunlar da aynısı, birkaç tane daha var tavukta. Bu tavuklardan birkaç tane daha var işte, horoz var. İşte o tavuklardan göstermeyeceğim. Şimdi size en ünlü hayvanımı göstereceğim. En sevdiğim, daha ba bu sabah yaptım, yakaladım onu. Onun ben bir açıklamasını yapacağım sonunda. Hemen durdururum. Evet arkadaşlar, hemen burada. Arkadaşlar ses için özür dilerim. İşte burada arkadaşlar. Bu bir alakarga arkadaşlar. Şöyle ben besleyeyim.
Ama neden gel- olacak erkek?
Yani çok tatlı bir şey.
Şimdi o neden olur? Gerçi o şey memesinden şundan bundan he.
Gel gel gel. Şu anda sanırım korkusundan yemiyor. Hadi. Hadi. Aç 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 aç. Aç ağzını. Aç ağzını. Demin ağzını açtı, Allah Allah.
Benim benim midemde mikrop var dedi.
Demek ki karnı aç değil.
He vallahi.
Arkadaşlar bu sabah ya, sabah benim oldu.
He, Ağrı kesici de şey yapar.
Arkadaşlar şöyle bir parmağını yaraladı.
Ağrı kesici de yapar.
Bir dakika, hatta canını acıtmayayım. Şuradan gözükebilirse arkadaşlar parmağını yaraladı.
Su ver bol bol su ver gayrı bol bol.
Bir de uçamıyor şu anda.
He işte ne yapacağım?
Yani öyle. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı.
E, herhalde can istemez içmez.
Kapatıyorum. Diğer videomda e, bugün saat dörtte yapacağım.
Arda dışarıdaydı. Telefon dışarıda.